Herkese iyi akşamlar CELUXE takipçileri. Geçen gün sizinle iPhone on yedi Pro Max'in kutu açılışını gerçekleştirmiştik. Gerçekleştirdiğimiz bu iPhone lansman rengi olan turuncu renkti. Bugün de Samsung Galaxy Z Fold yedinin yine lansman rengi olan mavi ile kutu açılışımızı gerçekleştireceğiz. Ve başlıyoruz. Yine heyecanlı. Samsung bu dönemde inanılmaz büyük yenilikler getirdi telefonlarına. Ben de bunları sizlerle sunacağım. Wow. İnanılmaz güzel bir renk. Gölge mavisi. Gerçekten çok güzel duruyor. Ve inanılmaz ince. Size şöyle söyleyeyim. iPhone on yedi Pro Max'in inceliği sekiz nokta sekiz milimetre iken Z Fold'un katlanıl-, katlanmış halindeki inceliği sekiz nokta dokuz ve neredeyse iPhone on yedi Pro Max ile birebir. Ve bu telefonun artısı bu katlanabilen bir telefon. Ona rağmen iPhone'la neredeyse kalınlık olarak birebir aynı. Ve size şunu söylemek istiyorum. Bu telefon iki ekranlı ama on yedi Pro Max'ten daha hafif. Ee, aradaki bu gram farkına baktığımda Z Fold yedi iki yüz on beş gram iken iPhone on yedi Pro Max iki yüz otuz üç gram. Yani bu telefon hem iki ekranlı hem de ondan daha ince. Bence Samsung bu dönem büyük yenilikler katmış telefonlarına. Siz de bunu görüyorsunuz incelik olarak. Gerçekten harika duruyor. Tasarımı olsun, ekran olsun. Ve size bir önceki jenerasyonun en büyük farklarından bahsetmek istiyorum. Z Fold altı ile bunun arasında öncelikle şunu kaldırayım. Heyecandan bu telefon gerçekten benim dilimi tutu-, tuttu böyle, inanılmaz güzel. Büyülendim resmen. Ve şöyle katladığımda kıyamıyorum telefona. Şuna bakın. Artık aradaki menteşe tamamen kapanıyor. Bu boşluk yok. Önceki jenerasyonda belki biliyorsunuzdur arada yine boşluk kalıyordu ama bu Z Fold yedi ile artık bu boşluk tamamen ortadan kalkmış durumda. Ve işin güzel tarafı, ben bu telefonu katladığım haliyle bile neredeyse on yedi Pro Max ile aynı kalınlıkta. Yani gerçekten söylenecek söz yok. Mükemmel duruyor. Harika. Rengine bayıldım.
Yani bu sefer gerçekten bu olmuş. Size bunun kutu açılışını gerçekleştirdim. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Objektif, tarafsız bir şekilde yorum yapmak istiyoruz. Bu nedenle bu cihazı kullandıktan sonra tamamen edindiğimiz deneyimler sonucunda sizlere yorum yapmak istiyoruz. Bu nedenle bunu kutu açılışı videosu olarak burada bitiriyorum. Cihazı kullandıktan sonra edindiğimiz deneyimleri, tecrübeleri de yine siz değerli takipçilerimize sunacağız. Umarım beğenirsiniz, umarım takip edersiniz. İleride çok daha güzel videolarla sizlerle birlikte olacağız. Hepiniz sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.